28. Gece Şehrazat şöyle devam etti. Çin hükümdarı kararında ısrar edince katip biraz ilerleyerek "Hükümdarım" dedi. "Size son derece ilginç bir hikaye anlatırsam bizim canımızı bağışlar mısınız?" Hükümdar "Hoşuma giderse bağışlarım" dedi. "Anlat bakalım." Katip anlatmaya başladı. Geçen akşam, yani bu felaketin başımıza geldiği gece bir mevlide davetliydik. Mevlid bittikten sonra zengin ev sahibi mevlidi okuyan hocalara ve diğer misafirlerine yemek çıkardı. Bir ara sofraya zirbaça adlı tatlı geldi. Misafirlerden birisi bu tatlıyı görünce sofradan kalktı. Onun bu hali tuhafımıza gitti. Bundan da yemesi için zorladık. Adamcağız, "Allah aşkına fazla üstüme varmayınız. Çünkü ben bu tatlıyı ağzıma koymamaya yemin ettim. Bunun yüzünden benim başıma neler gelmedi neler" dedi. Büsbütün merak ederek başından geçenleri anlatması için yalvardık ve ayrılan zirbaçadan yemesini ısrarla istedik. Bunun üzerine adam, "Bu tatlıyı yedikten sonra ellerimi 120 defa sıcak suyla sabunla yıkamam lazım. O da sizin hatırınızı kırmamak için" dedi. Ev sahibi hemen uşaklara emir verdi, sıcak su sabun getirdiler. Adam tatlıdan adeta korka korka birkaç lokma aldıktan sonra ellerini yüzlerce defa yıkadı. O yemek yerken dikkat ettik, baş parmağı kesikti. Sebebini sorduk. Öbür elinin baş parmağını göstererek "Her iki elimin baş parmağı da kesiktir. Bunların niçin kesildiğini ve zirbaca tatlısı yüzünden başımdan geçenleri anlatayım da size ibret olsun" dedi. Sonra şöylece anlatmaya başladı. Babam Bağdat'ta Halife Harun Reşit zamanında ticaretle uğraşırdı. Şehrin en büyük tüccarlarından biriydi. Fakat zevk ve sefa düşkünü olduğu için kazandığı paranın çoğunu saz ve içki alemlerinde yiyip bitirmişti. O kadar ki öldüğü zaman dükkanında borçlarını ödeyecek bir mal bile bulunmadı. Alacaklılara babamın borçlarını yavaş yavaş ödeyeceğime dair söz verdim ve kalan malları idare etmeye başladım. Kısa bir zamanda işlerim yoluna girmiş, kazancım artmıştı. Günün birinde dükkanımda oturmuş müşteri beklerken çarşıya önünde bir köle, arkasında bir köle salına salına yürüyen temiz giyinmiş bir genç kadın girdi. Kibar bir aileden olduğu belliydi. Kölelerinin yanından ayrılıp dükkanlardan yana gelirken arkasındaki kölenin ona şu sözleri söylediğini işittim. "Sayın bayan, sakın kendinizi tanıtmayın, yoksa hepimizin yandığı gündür." Genç kadın peki der gibi hafifçe başını sallayarak dükkanlara bakmaya başladı. Herhalde benim dükkanımı daha temiz ve gösterişli bulmuş olmalı ki hemen içeri girdi. Kendisini büyük bir saygıyla karşılayarak yer gösterdim, oturdu. Son derece güzel bir kadındı. Hayatımda böyle güzel kadın görmedim. Büyük bir heyecan içinde ne emrettiğini sordum. İnci gibi dişlerini göstererek gülümsedi. "Gayet iyi bir ipekli istiyorum" dedi. Dükkanımda ona göre bir mal yoktu. Hemen komşu tüccarlara gidip birkaç çeşit ipekli parça getirdim. Hepsini beğendi. Bedelinin ne olduğunu sordu. Sizin hatırınız için 50 altın dedim. Fiyata hiç ses çıkarmadı. Kumaşları sarıp o sırada dükkana gelen kölelerinden birine verdim.
Kadın bana teşekkür ederek hiç para vermeden çıkıp gitti. O ayrıldıktan ancak bir saat sonra kendimi toparlayabildim. Kendilerinden mal aldığım kumaş tüccarları para istediler. Bana bir hafta müsaade etmelerini rica ettim, kabul ettiler. Akşam eve gittiğim zaman düşünceden bir lokma yemek yemediğim gibi gece de gözlerime uyku girmedi. Bir bakışta aklımı çelen bu güzel kadının hayali bir türlü gözlerimin önünden ayrılmıyordu. Bir hafta sonra yine iki kölesiyle beraber geldi. Bana bir kese uzatarak borcumu alın sayın dedi. Ben sırf onun yüzüne bakmaya vesile olur diye paraları saydım. Tam 50 altındı, teşekkür ettim. Gülümseyerek biraz şundan bundan konuştu. Söz arasında evli olup olmadığımı da sordu. Bekarım, henüz kadın nedir hiç bilmiyorum diye cevap verince hafifçe gülümsedi. Nihayet dayanamadım. O sırada dükkanın bir köşesinde duran kölelerinin birinin yanına giderek eline bir altın sıkıştırdım. Bayanıyla aramızı bulmasını rica ettim. Köle güldü. Ayol dedi, o zaten sana aşık. Kumaş filan almak bahane, istediğini söyle, ters cevap almazsın. Bu sözlerden cesaret alarak sözde kumaşlara bakmakta olan genç kadının yanına geldim. Kulunuzun bir söz söylemesine müsaade eder misiniz dedim. Başını hafifçe eğerek buyurun dedi. Sayın bayan, size bütün varlığımla gönül verdim. Benim karım olursanız dünyanın en bahtiyar insanı olacağım. Ben böyle açılınca genç kadın da beni sevdiğini çıtlatan sözler söyledi ve kölesini göstererek bununla size haber göndereceğim. Kendisine güvenebilirsiniz dedi. Elimi sıkarak dükkandan çıktı. Ben de hemen tüccarlara olan borcumu verdim. Onlar bu nedenle bir hayli para kazanmışlardı. Fakat benim büyük bir aşka tutulmaktan başka kazancım olmadı. Birkaç gün sonra köle geldi. Sevgilimin aşkımdan hasta olduğunu söyleyerek bana sevdiğin kadın Halife Harun Reşid'in karısı Zübeyde'nin en güzel cariyelerinden biridir dedi. Zübeyde kendisini çok sevdiği için ona ara sıra sokağa çıkma müsaadesi vermişti. Zübeyde'den hiçbir sırrını gizlemeyen bu cariye geçen gün ona seninle olan hikayesini anlatmış ve evlenmek istediğini söylemiş. Halifenin karısı, varacağın genci ben de görmeliyim. Tam sana denk olabilecek bu durumda ise veririm, yoksa kabul etmem demiş. Bunun için şimdi seni saraya götürmek istiyoruz. Yalnız oraya girmek tehlikelidir. Allah göstermesin muhafızlar saraya yabancı bir erkeğin girdiğini görürlerse yakalar kıtır kıtır keserler. Ölümü göze alırsan oraya girmek için ne yapacağını söyleyeyim. Hiç düşünmeden köleye onun aşkı uğrunda her fedakarlığa katlanmaya hazırım diye cevap verdim. Köle, Dicle Nehri kenarında Zübeyde Hatun'un yeni yaptırdığı camide namaz kıldıktan sonra orada kalırsın. Gece yarısı kayıkla gelir seni alırız dedi. Bunun üzerine geleceğimi söyledim. Köle gitti. Ben de dükkanımı kapayarak hamama girdim. Yıkandıktan sonra eve gittim. Giyinip kuşanarak yatsıya kadar şurada burada oyalandım. Vakit gelince tarif edilen camiye gittim. Orada yatsı namazını kıldıktan sonra bir köşeye çekilip beklemeye başladım.
Gece yarısından biraz sonra kıyıya büyükçe bir kayık yanaştı. İçinden sevgilim çıktı. Büyük bir sevinç ve heyecanla beni kucakladı. Sonra kölelerinin kayıktan çıkardıkları büyükçe bir sandığa girmemi söyledi. Girdim. Sandığı kapatarak tekrar kayığı aldılar. Aradan çok geçmeden kendimi Zübeyde Hatun'un harem dairesinde buldum. Hayran hayran etrafıma bakınırken bulunduğum salonun kapısından 20 genç kız arasında elmaslar ve altınlar içinde yüzen Zübeyde Hatun'un girdiğini gördüm. Hemen ayağa kalktım. Zübeyde Hatun yanıma yaklaşarak hoş geldin dedi, hatırımı sordu ve ailem hakkında bilgi edinmek istedi. Kısaca anlattım, memnun oldu. Öz kızım gibi büyüttüğüm cariyemi sana veriyorum dedi. Tam ona layık bir gençsin, sen de onun kıymetini bil. Hemen eteğini öperek teşekkür ettim ve evlenmeye hazır olduğumu söyledim. Zübeyde Hatun sarayında 10 gün kadar kalabileceğimi de söyleyerek yanımdan ayrıldı. Orada 10 gün kaldım. Bu günler içinde alacağım kız hiç görünmedi. Yemeklerimi ve yatağımı başka başka halayıklar hazırlıyorlardı. 10. gün Zübeyde Hatun yanıma geldi. Evlenmemiz için kocası Harun Reşit'ten müsaade aldığını söyledi. O gün nikahımız kıyıldı. Akşam üzeri sevgilimle gerdeğe girdik. O sırada önümüze büyük bir sofra getirdiler. İçinde çeşit çeşit yemekler ve tatlılar vardı. Bir an evvel sevgilimle baş başa kalmak için acele acele birkaç lokma yedim. Sofrada bulunan zirbaçanın iştah verici görünüşü hoşuma gitti. Ondan da bir iki lokma aldım. Sonra heyecandan ellerimi bile yıkamaya lüzum görmeden o sırada beni kuş tüyüyle doldurulmuş ipek sedirin üzerinde bekleyen sevgilimin yanına gittim, kollarımı boynuna doladım. Kendisini öpmek isterken birdenbire elimi tuttu. Kokladı, sonra acı bir çığlık kopardı. Hemen odaya birkaç halayık koştu, ne olduğunu sordular. Beni göstererek şu mundar sersemi çıkarın odamdan diye bağırdı. Halayıkların yaşlısı ne yaptığımı sordu. Sevgilim, daha ne yapacak? Zirbaça yedikten sonra ellerini yıkamadı diye cevap verdi. Sonra bana dönerek senin gibi pis kocayı istemem. Senin yaptığın kabalığı dünyada kimse yapmaz diye haykırdı. Şafak söküyordu. Şehrazat hikayesini burada kesti. Ertesi gece hükümdar kocasının müsaadesiyle devam edecekti.